Tatlarında deniz ürünlerini tatma olanağımız oldu ve yedik. Gayet de memnunum. Gayet de bir hoşum. Arkadaşlar bu ara kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. O bir Türk kanalı. iki bin yirmi dört yılını bütün herkesin kutlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu olmasını dilerim. Savaştan uzak, gözlerden ırak, maddi manevi olarak çok yüksek bir yıl geçirmenizi temenni ederim. Bu arada iki bin yirmi dört yılına burada plajda girdik arkadaşlar. Büyük bir stand kuruldu. Konser verildi. Havai fişekler, danslar. Onun eşliğinde girildi ve hayatımda ilk defa sıcacık, hatta ve hatta çok sıcak bir şekilde iki bin yirmi dört yılına giriş yapmış olduk. Biraz sonra denize gireceğim. Yalnız bu tarafta